Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D L S yirmi bir videosuyla karşınızdayız. Bugün e, milli oyuncularımızla mı maç yapayım veya e, başka bir challenge mı yapayım? Yani onun arasında kaldım. Bilmiyorum. Yani yorum, yorumlara yazarsanız bilmiyorum. Şu an bu videoyu yaparken cuma olacak herhalde. Büyük ihtimalle bu cuma olacak. Bugün İtalya ile maçımız var. Saat onda İtalya ile maçımız var. İnşallah şimdi İtalyan bir rakip gelir. Biz de, bize de böyle bir video çıkmış olur. Ee, inşallah milli takımımız e, bu maçı kazanır. Euro iki bin yirmide biliyorsunuz ki e, milli takımımız öncesinde de çok ciddi rakipleri eleyerek, çok ciddi rakipleri yenerek e, çok iyi işler başardı. Yani biz büyük takımları yenebiliyoruz ama küçük takımlarda bazen sorun yaşayabiliyoruz. Ee, aslında o yüzden de hazırlık maçlarımız da böyle oldu bizim, bu Azerbaycan olsun. Ee, Gine, Gine ile ilk defa karşılaşmışız ama yedek kadroyla çıktık. Ee, işte daha sonra kimle? Moldova. O, o Moldova'ya karşı hiçbir sorunumuz yok. Moldova'ya karşı her zaman kazanıyoruz ama bu küçük takımlara karşı da dikkat etmek lazım. Ki zaten Galler küçük bir takımı. Ee, Galler'in kadrosuna bakarsak eğer şu an e, Euro iki bin yirmide grubumuzla ilgili bir bilgi sahibi olmak isterseniz ve İtalyan bir rakip geldi.
Two great teams are facing each other today in this great league.
Abo! Bir dakika, bu konuyu açıklamadan önce ilk önce şunu yapmamız lazım.
Keeper collects that one.
İtalyano Italiano. O Cenk Tosun oynayacak o şey karşılaşmasında. Oyn- oynamaz. Oynamaz. Belki e, Hakan Çalhanoğlu oynar.
Confident pass.
Hakan Çalhanoğlu İtalyanlara golünü at bakayım Hakan. Hakan Çalhanoğlu geliyor. Hakan Çalhanoğlu, Cenk Tosun. Ay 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 ay, o nasıl bir gol? O nasıl bir gol? O nasıl bir gol? O nasıl bir ayak? O nasıl bir ayak?
Great goal. Let's have a look at that.
Hakan ve Cenk ayağının dışıyla bir güzel bir oturtmuş topu. Yani bayağı iyi, iyi oturtmuş.
Back underway, but how will this team respond?
Yani kısaca şundan da hemen e, tekrar bahsedeyim. Milli takımımızın gruplarındaki takımlara baktığımızda Galler'de çok önemli oyuncular yine var. Yani küçük bir takım olarak e, Galler'i sayamayız. Galler'de Gareth Bale var. E, sonra Aaron Ramsey, Hennessey, Ben Davies, Tottenham'ın Ben Davies e, oyuncusu var. Ciddi oyuncu da. Aa, kaçırdık işte, ben konuşunca böyle kaçırıyoruz ama neyse.
Let's see that one again.
Yani benim bildiklerim, benim ee, bildiğim futbolcular bunlar, yani mini takımda oynayabilecek kapasiteli oyuncuları bunlar, en ciddi oyuncuları bunlar ve bunlara dikkat edecek oyuncularımızın olması lazım ki hele ki Gareth Bale'ı ee, çok dikkat etmemiz lazım. Gareth Bale çok önemli bir oyuncu. Bu önemli bir oyuncuyu yani savunmamız da zaten çok iyi bir savunma ama her şeye rağmen rehavet e, göstermemeliyiz. Eğer gösterirsek Letonya maçına gibi olmasını istemiyoruz. Tabii Letonya maçında biraz takımımız yorgundu. Yani artık sonuncu maç, dördüncü maçtı. Yani buraya Hollanda'yı, oraya o zaman Hollanda'yı falan yendik. Ee, tabii Norveç'i yendik. Zorlu takımları yenerek e, zorlu bir iş başardık. Ama hala da Dünya Kupası e, grup elemeleri bitmiş değil. Yani orada da yine tekrardan zorlu rakipleri yene, yenmeliyiz ve Letonya gibi bir takıma da yenilmemeliyiz aslında. Artık biraz yorgunluk baş gösterdiği için belki de üç üç berabere kaldık. Yani ondan olmuş olabilir. İnşallah yani e, milli takımımıza Allah güç kuvvet versin. İnşallah bu Euro iki bin yirmide de iyi bir başarılı olabiliriz. İsviçre'ye baktığımızda İsviçre'de e, Şakiri var. Şakiri mi? Yok. Evet, Şakiri. Şakiri galiba olması lazım. Ciddi bir oyuncu. O da ona da dikkat etmemiz, etme, etmemiz lazım. Bir başka var mı? Yani İsviçre'nin çok da böyle yani yıldız bir oyuncusu yok.
Single change has been made.
Avrupa'da ben tanımıyorum veya ben bilmiyorum. Valon Behrami var.
Fluid passing on display.
Bu oyunculara milli takımımız dikkat ederse kazanabilme ihtimalleri yüksek.
Goes for goal.
İtalya maçını kazanırsak, Galler maçını kazanırsak zaten e, büyük ihtimalle garantilemiş oluyoruz.
And determination finds himself on the score sheet.
İkinci bile çıkabilme ihtimalimiz var. En iyi üçüncüler bile çıkabiliyor çünkü Euro iki bin yirmide en iyi üçüncü diye bir şey var. En iyi üçüncü olarak da çıkabiliriz. Ama biz hani lider çıkmayı ben e, daha çok isterim. İtalyanlara karşı inşallah heyecanlanmayız. İtalyanların nasıl bir e, şeyi var? Defansları ile ekol olan bir ülke zaten, bunu herkes biliyor ama şu an Euro iki bin yirminin en değerli stoperleri ve en iyi defansları bizde. En değerli yani Çağlar Söyüncü kırk beş milyon, Merih Demiral yirmi yedi milyon falan. Bu İtalyan ama adını Hasan koymuş. İtalya'da mı yaşıyor? Es Roma. Yani dediğim gibi Verratti, Oratti, Maratti, o kısa boyluya dikkat etmek lazım. Bu her yerden çıkan, her yerden çıkar oyuncu. Verratti var. Kalelerinde kim olacak? Donnarumma. O da İtalyan galiba. Yani Florenzi. Ben çok takımları bilmiyorum. Mini takım şey, e, İtalya'nın mini takımını bilmiyorum ama yani bu önemli oyuncuların, saydığım oyunculara dikkat ede-, edersek iyi olur. Chiellini, Bonucci zaten çok önemli ve fizikli stoper oyuncuları var. E, bizim de uzaktan çok iyi şut atan, e, oyuncularımız var. Aa,
Welcome to this online game. Two teams are going head to head.
o da bir challenge yapıyor galiba ya da kadroyu full Türk yapmış o da.
Result be after ninety minutes. Team has gone with this lineup, and here is the away team formation.
Vallahi Şenol Güneş yapmış bir de. Vay vay, iki challenge. Alisson'u koymuş.
Off we go then. Let's hope for some goals.
Milli takım oyuncuları milli oyunculara karşı. İlginç bir challenge olacak.
That's good link-up play. Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down.
Bu kim?
Confident.
Orada Okay aldı galiba, Okay. Vay be. Milli oyunculara karşı oynamak da varmış be. İşin içinde milli oyunculara oynamak da varmış.
Good distribution.
Vay vay vay. Adama pas attım resmen.
Well cut out. Here's Tosun. Tosun! Good block there.
Deniz Mehmet kalecimiz de Türk ama onun kale, Türk kalecisi yok.
And they get it away. Passed well.
Enes Ünal, Yusuf Yazıcı. Baksanıza.
That's nicely played. He could be punished for that mistake, and that's out for a goal kick.
Ay, dışarı kaçırdı Cengiz'le.
Let's have a look at that one again.
Çok ilginç bir maç olacak. Gerçekten ikimiz de milli oyuncuları seçmişiz. Öyle oynuyoruz.
He steps up to steal the ball. Throw in here.
Ben hala olayın şokundayım. Biraz oynayışımız kötü. Düzeltmemiz lazım oynayışımızı. Yusuf, Yusuf Yazıcı geldi. Yusuf, Yusuf karşısında Merih Demiral var. Yusuf, Yusuf geldi Yusuf.
By a skill like that. Oh, that was nice.
Geçti Yusuf. Yusuf Yazıcı, Yusuf, Yusuf Yazıcı.
What a signing he's made.
bir sıfır öne geçiyoruz.
And that is a fantastic goal.
Milli takım milli takıma karşı. Çok ilginç bir şey.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
O da milli takım oynuyor. Hatta Burak Yılmaz var onunla bak. Bizde o Burak Yılmaz yok.
Intercepted.
Cengiz Ünder, Cengiz, Hakan Çalhanoğlu, Hakan, Cengiz, Cenk Tosun, Cengiz Ünder, Cenk Tosun, Cenk Tosun, Enes Ünal, Cengiz Ünder, Çatal'dan dönüyor top.
That's good link-up play. Here's Tosun. He has a go. Oh, and it's hit the bar.
Cenk Tosun.
Oh, this could be costly.
Alamadık. O pozisyon keşke gol olsaydı. Merih Demiral, Merih Demiral görüyor orayı. Zeki Çelik'i gördü.
Defender is on the ball.
Zeki Çelik, Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı Cenk Tosun'un önüne atlıyor. Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun. Cenk Tosun vuramadı. Cenk Tosun geliyor, vurdu. Kaleci kurtardı. Kaleci Alisson, Zeki Çelik attı. Çağlar Söyüncü. Çağlar, Yusuf Yazıcı. Yusuf, onlardaki Yusuf şimdi geliyor. Ozan Kabak dikkatli. Bu pozisyondan bir şey çıkartmamaları lazım. Kaleci de çıktı.
That's a crack, and they've equalised.
Maalesef bir bir oluyor. Ama yani dostluk kazansın diyeceğim ama uzatmalara gidecek bir maç olacak çünkü bu.
Skill like replay will give us a closer look.
Ee, keşke golü yemeseydik.
Celebrations around half-time and a chance for the managers to do their work.
Tam da kırk beş artı ikide yedik golü. Ha şimdi milli takıma karşı oynadığımız için milli takımdaki oyuncuların ne kadar etkili olduğunu biliyoruz.
Then the managers have had a chance to have a word with their players, and it's still anyone's game.
E ben buna karşı çok zorlandım şu an yani.
No yellow card so far.
Çağlar Söyüncü, Enes Ünal mı, Cenk Tosun mu?
Let's hope it stays that way.
Cenk Tosun offside olmuyor bu böyle pozisyonlarda.
It could be a chance here.
Cenk Tosun ve iki bir. iki bir öne geçiyoruz. Mini takımımız <laughs> mini takımımıza karşı.
Fantastic work from the goal scorer and his team. A much deserved goal.
Kaleci dışında hepsi e, Türk. Karşıdaki rakibimizin de Cengiz Ünder ve Merih Demiral offside bayrağı havaya kalkıyor.
Good distribution.
Onlar için ve Merih Demiral'a gidiyoruz. Merih Demiral, e, Enes Ünal, Enes taça çıkmazsa sevinirim bu top. Enes Ünal'ın ortası, Cenk Tosun vuramadı. Merih Demiral koşuyor. Merih attı. Hakan Çalhanoğlu aldı. Defans boşta biraz. Cenk Tosun. Merih Demiral aldı. Cengiz Ünder'e verdi Cengiz ve serbest vuruşu kapıyoruz. Ozan Kabak, Zeki Çelik, Ozan Kabak, Okay Yokuşlu, Zeki Çelik, Okay, Zeki Çelik,
Possession here. Passed well.
Zeki, Cengiz. Tekrar döndük.
Finds his teammate.
Okay. Okay kaybetti.
forty-two change there. Here's Tosun.
Merih Demiral, Merih, Merih Demiral, Merih, Cengiz Ünder, Cenk Tosun.
Cleared the ball.
Çağlar Söyüncü ayağa koydu topu. Cengiz Ünder ve kaleye kadar döndü. Yusuf Yazıcı derken oy Merih, Ozan takipte Cenk Tosun'u, Merih Demiral. Merih, Enes, Enes ona bir çarptı, savunmaya çarptı. Tekrar geriye döndüler. Çağlar Söyüncü, Çağlar. Çağlar oraya atacaklarını tahmin etmiştim. Ozan Kabak, Ozan Kabak.
Oh, he shoots. Oh, it's an equaliser. It's all square.
Maalesef Cengiz Ünder'e attırdık o golü.
Well, as you can see, he was a long way out there, but he connected sweetly.
İşte böyle topları yemememiz lazım.
Put the ball in the back of the net. Replay of that great goal.
Maalesef iki iki oldu.
Oh, it's two two now.
Cenk Tosun
And he's back in possession.
oyunun bir kasmasından maalesef topu kaybettik.
Good distribution. Good ball.
Çağlar Söyüncü, Yusuf Yazıcı, Hakan Çalhanoğlu.
Chance now to turn defence into attack. Nicely played.
Hakan, Enes, Cenk Tosun gidiyor. Cenk Tosun şutunu çekecek mi?
The referee calls play back for an offside.
Offside dedi hakem. Okay Yokuşlu, Okay. Yani orada kaleci aldı.
Eases the pressure. Keeper opts to throw this one out.
Ozan Kabak, Cengiz Ünder, Okay.
And we're into stoppage time now.
Cengiz'e doğru. Hocam bitirmeyin, önümüz bomboş ya.
That's full time, all square, to extra time and possibly penalties.
Evet, maç uzatmalara gidiyor.
Hani önümüz bomboştu ama hakem maçı bitirdi. Yusuf, Cengiz Ünder, Zeki Çelik. Yanlış pas attık bak. Yanlış pas olmaması lazım Merih.
He got that pass all wrong.
Ozan Kabak, Cengiz, Okay,
Passed well.
Cengiz, Cengiz Ünder, Cenk Tosun, Merih Demiral, Alisson.
Wonderful trickery here. Nice play.
İşte şu pozisyonlar çok pis.
Played back to the goalkeeper.
Enes Ünal kaybetti.
Challenge. He's knocked it long.
Attıkları gollerde yani çok da yani
Off his head. That will be the goalkeeper's ball then.
böyle gümbür gümbür kaleye gelerek oynamadılar.
This one out.
Uzaktan uzun toplar atarak e, golü attılar. Aslında yediğimiz iki gol de saçmaydı yani. İki gol yediğimiz iki gol de saçma olduğunu söyleyelim. Cengiz Ünder, Enes Ünal topu aktaramadı. Merih Demiral,
Played back.
Okay Yokuşlu, Okay alamadı.
Oh, wayward pass. Always so accurate with his distribution.
Burak Yılmaz, Okay, Zeki Çelik, Cengiz Ünder'e gelmedi o top.
Showed a bit too much to the opposition there.
Fazla açtı onu Yusuf.
That's a really poor pass from this skilled player.
Merih Demiral, Merih, Cengiz, Ozan Kabak alamadı.
Forward.
Defans boşta kaldı.
Tosa. Oh, I think they might have nicked it there. Great goal. Two goals today from this exciting player.
Yani çok ilginç bir oyun stili varmış gerçekten rakibin.
Well, let's take another look at that.
Defansı nasıl bu kadar boş bulabildiler? Ben bile anlamış değilim. Bu kadar atak yapmamıza rağmen maalesef çok iyi kapattılar.
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match?
Hala daha çok iyi kapatıyorlar derken maç bitti. Ama e, kısacası maçı bizim hak ettiğimizi ben söyleyebilirim.
Definitely the right choice for me.
Çünkü bu kadar ayağımızda topu tuttuk.
Is well deserved.
Ayağımızda topu tuttuk ama çünkü bu kadar pas yapan bir takımın, önde baskı yapan bir takımın bunları yapması lazımdı. Defansı boş bulunca şut çektiler ve el çektikleri şut da gol oldu. Yani yapacak bir şey yok burada. Milli takıma zorlu karşı ilk defa oynadım ve milli takımın ne kadar zorlu bir rakip olduğunu ve o da bence zorlanmıştır. Ki zaten biz ondan daha iyi oynadık. Ee, ama o boşlukları nasıl buldu onu ben hala anlamış değilim. Biraz Cengiz Ünder'le çok iyi değerlendirdi o boş alanları. Gerçekten iyiydi. Ne zamandan beri yenilmiyorduk. İlk defa yenildik.
These two sides are sure to draw a big crowd, and it's no exception today.
Ya da yenildik mi önceki videoda? Arap bir rakip geldi.
Complain about the atmosphere. It is absolutely buzzing here.
Marcelo.
Next ninety minutes should be captivating.
Vay seni beleşçi. Kanattan gideceksin değil mi?
And this really takes the pressure off the defence.
Evet, Crystal Palace dostluk maçında yenmişiz.
What can they conjure up from this set piece?
Here's Manolas.
Manolos. O Yunan oyuncuyu merak etme, ben onu uzaya göndereceğim şu an. Başka bir evrene göndereceğim. Almışım bir de Yunan oyuncuyu. Niye almıyorsun Yunan oyuncuyu? Manolos almayın ya. Manolos Yunan. Yunan oyuncuyu biz niye alalım? Biz Yunan mıyız?
That's a rare poor pass from this skilled player.
Yunan bizim kardeşimiz mi? Yok, değil. O yüzden Yunan almak bence sakıncalı bir durum.
He tries something special.
Merak etme canım benim. Ben sana atacağım o golleri. Merak etme. Evet, adam güzel oynuyor.
Better look here.
Yalan yok.
That goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now.
Okay. Zeki. Okay.
Good distribution. Oh, that's great determination.
Bernardo. Oo, sen biraz sert oyun seviyorsun. O zaman tamam. Biz de sana karşı yapalım bunu.
Finds his teammate.
Görüyorsunuz.
Passed well. That's going to be a free kick.
Hocam orada bir sarı kart var bak. Ya hocam önüm bomboş. Sarı kart versene o pozisyona. Angut musun sen hakem? Amatör hakem ya.
It's Messi with the ball.
Messi.
Hoisted upfield now.
Zeki Çelik orada alır. Zeki. Ozan. Okay. Cenk. Allah senin iyiliğini versin. Ramos. Marcelo.
Long ball then.
Merih Demiral. Hakan. Cenk. Hakan. Hakan. Hakan bu şutunu artık o pası ayağından çıkart çıkart. Çıkartamıyoruz pasları.
That'll be the goalkeeper's
Alan bulmamız lazım. Kendimize bir alan bulmamız lazım. Alan çizmemiz lazım. Hakan. Çağlar Söyüncü'yü verdi. Çağlar. Çağlar.
Oh, a very
Hocam ver artık şu sarı kartı ya. Allah Allah. Hocam ben de dalıyorum. Kusura bakmayın, ben de dalacağım şimdi. Tutmayın beni.
That'll be the goalkeeper's ball.
Ya sen şunlara bir sarı kart vermedin ya. Sen nasıl bir hakemsin? Ben senin hakemliğine ya. Böyle hakem mi olunur? Kaç tane pozisyon var?
This player is taking on the opposition.
Kornere gitsin. Allah Allah. Gitmedi.
Corner kick now.
Ha şimdi oha.
Now what can he do from
Şimdi bu kornere attı. Heyecanlandın değil mi? Biz adamı böyle işte paniğe sokarız. Milli takım panik yapar.
Pace. Long shot.
Ozan Kabak.
By the goalkeeper.
Tam üstüne geldi. Üstüne gelmese köşeye zınk. doksana gol olabilirdi. Ben de söylemesi. Evet, maçı ilk önce sen başladın. Şimdi biz başlayacağız kardeş. Mahmut Reda. Al Ehli takımı. Kusura bakma, biz bu maçı almamız lazım.
This team have made changes.
üç tane değişiklik yapmış.
Really going for
Yani yapabilir. Bize sökmüyor.
Good distribution.
Oh, well timed.
Allah'ım yarabbim.
He's unstoppable with the ball.
Faulü de mi vermeyeceğiniz artık? He? Faulü de mi vermek yok artık?
Pressure.
Deniz Mehmet, Çağlar, Hakan, Yusuf.
That's good link-up play.
Bir top geçse zaten şaşarım. Deniz Mehmet aldı. Hızlı oynayın çocuklar. Merih Demiral, Yusuf.
Finds his long-range effort.
Hocam bunlar öküz gibi dalıyor ama hiçbir faul yok.
Back with the goalkeeper.
Hiç mi faul yok?
Thrown out by the keeper.
Siz insafsız mısınız siz?
Now this could be costly.
Neysiniz siz? Neysiniz siz? Neysiniz? Siz neysiniz? Hakem misiniz siz?
Control of this
Siz hakemliği nereden öğrendiniz? Manavdan mı öğrendiniz hakemliği? Bu da kasıyor var ya oyun bak. Kafanı kıracağım şimdi oyun. Kasma. Ver artık sarı kartı. Ver artık. Şike yapmak ne kadar kolay. Hakemi kiralamışlar resmen. Kaç tane faul oldu? O sarı kartlık bir hareket de- değilse bile artık sarı kartlık bir hareket olması lazım. Kaçıncı faul çünkü. Kaleciyle beraber sokarız böyle golü. Kaleci de girdi topa.
confidence to grab more. We need to see
Ya anlamadım, tamam belki sarı kartlık bir hareket değil be. Ah, alırsın böyle. Yenilmekten korktun değil mi? Yenilmek, belki de yenilmek. Bu golden sonra ne yapacak? Bu golden sonra interneti kesilmez herhalde. Kendisi çıktı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Allah'tan bu şikeci hakem galip gelmedi. O kadar kaydılar kaydılar. Aynı oyuncu kaç defa faul yaptı. Hakem ona artık yani üçüncü faulde artık bir sarı kart vermesi lazım ama vermedi. Ee, kaç tane bak orada faul yazar. Kaç tane faul oldu diye. Her neyse, bugün milli takımımıza güzel maçlar yaptık. Güzel yani videonun başlığını ne yapayım şimdi? Türkiye ile Türkiye mi oynadı yapayım? <laughs> İtalya ile mi e, İtalyan rakiple mi karşılaştı yapayım? Gerçekten hepsi üst üste denk geldi. Güzel bir video oldu bizim için. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrar buluşmak dileğiyle ki siz bunu izlerken bu para yirmi beş bin değil daha da fazla olabilecek. İnşallah haftaya yetiştirebiliriz diyor diye düşünüyorum. İnşallah haftaya e, bu para çok büyük bir meblağ olarak bize geri döner. Etkinliklerden de kazanacağımız paralar e, falan derken iyice paramızı yükseltiriz diye düşünüyorum. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar.